Düzenlenecek Sezgin'e, e, SİSA'ya.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün gördüğümde zaten yaklaşık
Kararsız müşteri. Ya ben bunu hiç bilmiyorum. Şuna gidelim.
Olduğunu görüyoruz. Bu aslında yeni
Dağıtımcıları, yapımcıları ve oyuncuları.
üç dört tane arka arkaya film yaptım. Oynadılar, çok da iyi oynadılar.
Çıkıp konuşma yapmamıza imkan verdiği için.
Var ve biz insanların sinemada Mısırları eşliğinde
Ee, böyle sistematik bir çabanın olması sağlık belirtisidir. Ana
Ee, özellikle sinema yapımcıları
Yeter ki herkes bunu ekmek parası gibi düşünmesin. Gerçekten bir
organizasyona imza attı. Ee, ben de tabii ki hasbelkader
Devam. Müthiş.
Gelmedi çocuklar evde, yorganları idi kızan.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç.
Birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde.
Aşkımla ne garip hallere düştüm.
Diyoruz ki sinemaya daha çok kıymet verelim, daha çok değer verelim, daha çok onlarla birlikte olalım, daha çok sinema seyircisi kazanalım.
Sizlere. Ee, sevgili Bodrumlular, biz bugün on ikinci kez Bodrum'da Bodrum Türk Filmleri
Birlikte kutlamak benim için büyük bir onur. Bu yıl bir kez daha
Sektörünün temsilcileri, kıymetli katılımcılar, on ikincisi bu sene düzenlenen Bodrum
Başkan Yardımcım, komutanım, kıymetli sanatçılarımız, kıymetli
Gerçekten onur verici. Sanat gibi.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. İstersin.
Evet.
Dikkat et yalnız.
No. Almak istiyorum. Sinema çoğunluklu geçmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Geçmişe merhaba. Bize umut bağlayan, bizi büyüten bütün ustalarımıza, çok erken giden dostlarımıza, arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Bu ödülü bana verdiğiniz için.
Herkes ödülün peşinde.
Herkes ödülün peşinde.
Tekrar alkışlıyoruz misafirlerimizi. Bodrum Türk Filmleri haftamız tekrar...
Her şeye karşıyım.
Rüzgar vuruyor, onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev alıyor.
Olduğunu anlayacaksınız diye düşünüyorum. İyi seyirler.
Yeni oyuncu kadrosuyla
Şu an
Nerede?
Da yurt dışına mı satamıyoruz filmleri? iki bin yirmi üç yılında sizler çok daha...
Yolumuz açık olsun.
Farkındalık filmin daha da dürüst bir hale gelmesine sebep olan faktörlerden bir tanesi. Sonradan da duyduk ki onu hakime
Zoruyla o da sinema kanununda diyor ki e,
Dernek başkanı olarak ve dernek
Yok.
onur verici, gurur verici.
Ee, her zaman bize yardım ediyor. Çünkü
Erken gidiyoruz diye olmuş gibi oldu. Çok özür dilerim.
Bizi şereflendiriyor, temsil
Siz de dönmeniz lazım.
Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην όμορφη και φιλόξενη.
Watching all the activities.
İnşallah beğenirsiniz. Tam finalize hali değil. Thank you so much for coming. We hope you enjoy. Thank